Ne ağlamış ne gülmüşüm, ne yaşamış ne ölmüşüm. Yaprak gibi dökülmüşüm, ta ezelden vurulmuşum. Yaprak gibi dökülmüşüm, ta ezelden vurulmuşum. Soğuk vurmuş dallarımı, kimse bilmez hallerimi. Boşa geçmiş yıllarımı, ta ezelden vurulmuşum. Soğuk vurmuş dallarımı, kimse bilmez hallerimi. Boşa geçmiş yıllarımı, ta ezelden vurulmuşum. Yağmur gibi akar gözden, hiç farkım yok yanan közden. Ne ister ki felek bizden, ta yürekten vurulmuşum. Ne ister ki felek bizden, ta yürekten vurulmuşum. Soğuk vurmuş dallarımı, kimse bilmez hallerimi. Boşa geçmiş yıllarımı, ta ezelden vurulmuşum. Soğuk vurmuş dallarımı, kimse bilmez hallerimi. Boşa geçmiş yıllarımı, ta ezelden vurulmuşum. Özüm akmaz hiç zalime, yakışmaz küfür dilime. Diken batar hep elime, ta ciğerden vurulmuşum. Diken batar hep elime, ta ciğerden vurulmuşum. Soğuk vurmuş dallarımı, kimse bilmez hallerimi. Boşa geçmiş yıllarımı, ta ezelden vurulmuşum. Soğuk vurmuş dallarımı, kimse bilmez hallerimi. Boşa geçmiş yıllarımı, ta ezelden vurulmuşum. Şeytan olmuş sevdiklerim, Çiyan olmuş övdüklerim, fayda vermez tövbelerim. Hançer ile vurulmuşum, fayda vermez tövbelerim. Hançer ile vurulmuşum. Soğuk vurmuş dallarımı, kimse bilmez hallerimi. Boşa geçmiş yıllarımı, ta ezelden vurulmuşum. Soğuk vurmuş dallarımı, kimse bilmez hallerimi. Boşa geçmiş yıllarımı, ta ezelden vurulmuşum.